Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tıpabi'nin Yellow oynuyoruz arkadaşlar. Ben oynadım ama şey, ben oynayıp videoya çekmiştim ama o yüklenmemiş, aktarılmamış. O yüzden silindi arkadaşlar. Neyse, sizin için sorun olmaz umarım. Arkadaşlar umarım. Neyse bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Al, bak arkadaşlar. Böyle oluyor.
Rüzgar böyle de başım şişiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöylesine. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pardon ama e, arkadaşlar pardon ama ben böyle yapamayacağım. Hoşça kalın deyin, elveda rüzgar. Seni çok özleyeceğiz diyoruz. Ve de ama zaten de çok özledim. <laughs> Arkadaşlar İnşallah bu videoda hmm, silinmez yani. Çünkü sizin için çok aksiyonlu bir oyun oynuyorum. Üçüncü gece. Bakıcı, iyi geceler tatlı rüyalar. Çocuk sana rüyalarımı göstereceğim dedi arkadaşlara. Ben oynarken en son. Bakalım. Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız diyor. Kanepede T V izliyor. Em, yukarı çıkalım, bebeğimizi sakinleştirelim. Arkadaşlar neden eğilme var sanki? Çok mu işe yarıyor sanki? Neyse, eğilme varsa dikkatliyle bakalım. Ha. Buradasın demek. La papinello, papinello. Arkadaşlar neyse. Ha, tamam, kilitlendi. Peynirli tosta ne dersin? Allah arkadaşlar siz biliyorsunuzdur inşallah. Şimdi bilmeyenler de öğrenecek. Sürpriz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Tam pişerken acil bir şey olacak arkadaşlar. Söylemeyeyim ben şimdi. Sürpriz olsun bilmeyenler. Arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle tabak yanına da koyalım. Neyse arkadaşlar, şöyle en sevdiğim. Bunu da koydum arkadaşlar. Ve de üzerini ekmekle kapatıyoruz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar burayı. Bakın arkadaşlar. Bebeği beslesini canavar diyor bana. Sen kime ne diyorsun kardeşim, Allah Allah. Koş koş Allah. Evet arkadaşlar, ben buraları oynadım eskiden. Bobby'nin Yellow. Neler yaşattın bize Yellow. Seninki de Bobby seni. Arkadaşlar neyse. Kapıyı aç dedim. Ve de evimize girelim. Hemen bebek de içine girdi. Ah. Bebeğin alt değiştirme masası. Arkadaşlar ben bu bölümün sahneyi biliyorum. Bu oyunun en korkunç sahnesi bu. Bakamayacağım ben. Abi korkunç sesler geliyor. Arkadaşlar işte bu. Arkadaşlar çok tırsıyorum ben bu bölümde arkadaşlar ya. Çok zor oluyor benim için. Arkadaşlar şimdi ne olacağını biliyorum. Batma. Ya, acıyor. Ay. Ay. Camı kır. Aha. Arkadaşlar. Oh be. Ne bebekmiş arkadaşlar ya. Arkadaşlar devam ediyorum. Abi o ne? O ne ya? Arkadaşlar ben biliyordum işte. Gitti bir yere. Ne oluyor böyle? Al bebeği. Bebeği yatağa koy. Hangi peluşu koyayım arkadaşlar? Peluş mu kaldı bunda? Dur tamam, bunu sevmediysen. Artık bu oyuncak kaldı yani. Dur arkadaşlar.
Rüzgar oradan çık, dinleneceğim ben.
Tamam. Arkadaşlar birazcık ben susacağım arkadaşlar. Çünkü oyuna odaklanmam lazım. Hadi sustum.
Arkadaşlar oturduk böyle. Geç bunları. Aha, işte sahne. Şu anda arkadaşlar. Abi ne oluyor? Abi. Ha tamam, ben buraları biliyorum. İyi geceler. Arkadaşlar iyi olması gerekirken iyi geceler. İyi. İyi geceler. İyi geceler. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Yükleniyor bölüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok şeyim, çok şeyim. Arkadaşlar. Şöyle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Daha fazla şimdi başka. Arkadaşlar gelmiyor. on iki, on bir. H A R E. Hadi gel. <coughs> Asansör delirdi. Bassana. Abi inmiyor vallahi billahi. Evimiz, evimiz, güzel evimiz. Artık buradan kaçtık arkadaşlar. Bakın, baksanıza evin haline ya. Yukarıya gitme diyor. Yukarıya gitme diyor arkadaşlar. Yukarı gitmezsek ne yapacağız arkadaşlar? Herhalde yukarı gideceğiz.
Arkadaşlar. Ha, tamam, tavşan izleri. Hadi gidelim arkadaşlar. Tamam, asansör şimdi çalışıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ha, tamam. Gitmek istiyor. İnmek için bas diyor. Abi ne oluyor? Tavşan, ben seni koruyacağım. Oh. Yine mi bir bölüm bitti? Ana çok kolaymış bir bölümü bitirmek arkadaşlar. Ama bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Videomuza abone olun, like atın ve de bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen sizden başka bir şey istediğim yok. Daha böyle lanetli oyunların videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bekliyoruz korku sevenleri. Neyse hadi, ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Titriyoruz da. Dur ya, tavşan nerede? Kaçmış bir yere. Ha. Burada işareti arkadaşlar. Beyaz tavşanı takip et. Neredenmiş? Ha tamam, burada. Aç. He tabii ki de o kadar basit olmayacak. Aha da bu çok zor. Aha ruhu kurtardık. Arkadaşlar. Çalacak müzik lazımmış. Arkadaşlar. Bebeği nasıl yakalayarım? Ha, uyku getirici müzik lazım. Arkadaşlar birinci nota. Ondan sonra arkadaşlar başka başka nerede olabilir? İkinci nota. Hmm. Tamam, sonuncusu nerede? Miş. O karpuz varmış. Boş ver. Burada olabilme şansı yok.
Arkadaşlar şöyle sonunda sonunu da yaptık arkadaşlar. King. Ama neyse. Şimdi arkadaşlar bebek uçacak. Arkadaşlar ben size demiştim. Bir anahtar mı? Arkadaşlar gizli. Ha in. Çömel bölümündeyiz zaten arkadaşlar. Yürü bakalım. Birazdan arkadaşlar videoyu ben kapatırım. Aha geldik. Ha, kral notası herhalde. Yürü arkadaşlar, yürü yürü. Nerede ya? Arkadaşlar. Anahtarı aldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın ve de beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ve bay bay.